Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rainbow Friends oynuyoruz. Chat'e bakmayacağım. Ne yazıyorlar acaba? Neyse. Evet. Burada C eğilmekmiş. Tamam. Ee, şimdi eğili... Aha, eğiliyorum. <laughs> Tuhaf dünya. Yeah. O ne? O ne? O neydi? Hayır. Ben ya keşke buraya gitme sahnesi de olsa. Kanka burayı görmüyoruz galiba. Burayı görmüyorsunuz galiba. Girmeyin diyor. İyi, aferin. Hadi bay bay. <laughs> He, ölmedi mi? <laughs> Tamam. <laughs> Eğilme çok sinirimi bozdu. Şu an spamladığımı görebiliyorsunuz. Bu arada autoclicker falan değil bu, bayağı kendi elim. Ay. Oh. Neyse, bloklarını bu düşürmüş. Bunları yeniden koymamız gerekiyor. Bol şans. Bu kim? Bu kim? B. Kutu. O zaman yüzde yüz böyle saklanmalı bir şey olacak. Tahmin edebiliyorum ben. Kanka B ne için? He. Tamam. Oo, o ne? Kaç. Galiba kaçmam gerekiyor demek bu. Tamam. Ben saklandım. Aga be gibi kız. Acaba nasıl fark etmiyor beni? Ben basar gidiyorum. <laughs> Ben bastım gidiyorum. Koş. Şimdi kaçış yok falan. Tamam, hoş, komik. Ha, böyle bir yer. Ha tamam, buraya koyacağız o zaman. Tamam. Ya. Blokları buluyoruz. Tiyatroya götürüyoruz. Tiyatro nereye? Bura. Hmm. Blok bulmam lazım. Ben böyle yavaş yavaş giderim bence. Mavi orada mı? Mavili bir tane. Aa, harbi adı maviymiş lan. Mavinin ilk arkadaşı.
Kaç tane blok bulmuşsunuz? O da çok işimiz var. Böyle şu an neden böyle yürüdüğümüzü yürüdüğümü anlamışsınızdır. Mavi arkadaşı görmek istemiyorum. Tamam, anladım. Tam başlangıç yerinde ne olsun ya. Böyle gitsem. Hop. Orada mı mavi? Yok, mavi yokmuş. Aha. He, demek ki böyle kutuyla saklanıyoruz. Geri gidiyor. O sırada da maviyi yakalamamaya çalışıyoruz. Geri geri gidiyorum <laughs> şu an. Mavinin umurunda bile değil. Herhalde mavi saf olan. Saf olan arkadaş. Evet, herkes kutuyla. Lan blok nerede ki blok bloğu götür falan filan diyor. Allah Allah. Bloklar nerede? Mavi. Buraya gidersen sen bir psikopatsın. Ne olur ne olmaz hemen gelebilir melebilir. Kanka sen aç. Ben de korktum ama. <laughs> Ben de korktum. Kanka yok işte hiç kimse ya. Rush. Tamam. Tamam. Adam önden gittiği sürece hiçbir sıkıntı. Ne? Bura nere? Buraya gelmemiştim. Hmm. Mavi burada değil. Koş. Oradan geçebiliyor muyuz? C. Ha. Geçebiliyormuşuz. İyi. Ne olur ne olmaz hemen güvenlik.
Aa, bulmuşlar. Vallahi hiçbir şey yapmadım ama neyse. Umarım mavi senden çok şey bir şeyler demiş. Neyse. La o ne? Yeşil. Evet. Kanka o nasıl bir tip? O nasıl bir tip? Ee kanka kaçabiliyor muyum? <laughs> Ha, biraz dinlenin. Yarın için ihtiyacı olacak. Kimler ölmüş? Lan aga be. Yarısı gitmiş zaten adamların. Hayır, adamların ne işi? Şey, tırmanabilir miyim? Heh, tırmanalım. Ben burada yatacağım be. <laughs> Yataş. Lan hayır, burada ben yatacağım. Hadi ben burada yatarım. Yeşil uyanmış gibi görünüyor. Sanırım orada olduğunu biliyor. O için endişelenmene gerek yok. O kör. Seni göremezse nasıl yakalayabilir? <laughs> Sesimi de öyle değişik yapınca işte. Neyse. Yeşil hemen burada çıkar. Aha yemek. Yemek. Hayır, yemem lazım. Ya bana ver. Kanka kapıyı kim açacak? Tamam, hiç kimse yokmuş. Evet tamam. Hadi bay bay. <laughs> Biz böyle hemen yürüyerek kaçıyoruz. Aga be, buldular adamı. Aha yemek. Yiyeceğim ben. Yiyebiliyor muyum? Tamam. Burada galiba kimse yok değil mi? Oho! Birileri geliyor. Hemen yemeği toplasam. Tamam hadi bak. Elim <laughs> çok güzel bir saklanma. Evet burada. La o nasıl bir tutuş? Ne? Neden öldüm? Bir bakayım. Ama kutuylaydım. Körse beni nasıl öldürebilir? Evet. Kamera bir mi? Kamera neymiş? Hı. Neyse. Arkadaşlar e, şimdi öldüm ama bir daha e, oynamam için en az e, on like lazım. Bir daha oynayacağım ve bu sefer e, birkaç defa daha oynayacağım. Yani az oynamayacağım şimdiki gibi. E, like atmayı unutmayın. Abone de olun. Lütfen bana çok yardımcı olursunuz. E, yani söyleyecek bir şey kalmadı. Öldük. Bir dahakine deneyeceğiz. Görüşürüz.